Evet arkadaşlar, bugün sağlıklı kraker yapacağız. Ara öğünlerde tüketebileceğimiz, tuzlu falan canımız çektiği zaman gerçekten kıtır kıtır bir krakerimiz olacak. Hemen malzemelerimizi sayalım. 1 su bardağı keten tohumumuz var. 1 su bardağı suyumuz var. 3 yemek kaşığı ay çekirdeğimiz var. 3 yemek kaşığı kabak çekirdeği içi, 3 yemek kaşığı susamımız, 3 adet cevizimiz, 3 yemek kaşığı zeytinyağımız, 1 yemek kaşığı zerdeçalımız, 1 tatlı kaşığı karabiberimiz, yine 1 tatlı kaşığı nanemiz, 1 çay kaşığı da tuzumuz var. Şimdi işleme yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, keten tohumumuzu ben çekiyorum. İsterseniz çekmeseniz de olur. Ama ben daha güzel olsun diyorum. Evet, oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi keten tohumumuzu boşaltıyorum. Üzerine suyumuzu koyuyorum. Evet, malzemelerimizi teker teker içine koyuyorum arkadaşlar. Ay çekirdeğini, susamımızı koyalım. Evet, cevizimizi de koyalım. Çok lezzetli oluyor gerçekten. İnanılmaz bir lezzet. Mutlaka denemenizi isterim. Hayır diyemeyeceğimiz bir tat yani. Karabiberimiz, nanemiz, tuzumuzu da koyalım. Evet, karıştırıyoruz güzelce. Yağımızı da koyalım.
Evet arkadaşlar, gayet güzel karıştı bütün malzemeler. Şimdi bunu tepsiye yayacağım. Evet arkadaşlar, ben tepsimize yağlı kağıdımızı koydum. Şimdi hamurumuzu boşaltıyorum. İnce bir şekilde yayacağım içine. Şu şekilde iyice yayacağım arkadaşlar. Biraz kaşığa yapışıyor ama yayılacak. Evet arkadaşlar, bu şekilde iyice yaptım. Kaşıkla yapışabilir arkadaşlar. Biraz elinizi ıslatıp üzerinden düzenlerseniz daha güzel bir şekilde dağılıyor. Gayet güzel oldu. Şimdi pişirme aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, 190 derecede bir 10 dakika içeride tutacağım. Sonra tekrar dışarı çıkarıp onları dilimleyeceğim. Evet arkadaşlar, bir 10 dakika fırında tuttum ve geri çıkardım. Çünkü dilimlemesi böyle daha rahat oluyor. Hem yapışmıyor bıçağa. Tabi piştiği zaman da kuru olacağı için yine dilimlemede sıkıntı yaşayabiliriz. O yüzden bu şekilde olması daha sağlıklı oluyor arkadaşlar. Şimdiden yiyebilirim. Gerçekten harika görünüyor.
Bu şekilde dilimledik. Şimdi tekrar fırına. Evet arkadaşlar, krakerlerimiz çıktı. Kestik, dilimledik. Gayet güzel. Arkadaşlar bu tarifte olmazsa olmaz keten tohumu. Ama içinde mesela zencefil var, karabiber var, nane var. Alerjisi olan arkadaşlarımız olabilir. Sevmeyen, mesela zerdeçalı sevmeyen arkadaşlar da olabilir. Bunları tariften çıkartıp o şekilde de yapabilirsiniz. Gayet güzel olur. Çok güzel bir ara öğün gerçekten. Herkesin yiyebileceği bir tarif. Evet arkadaşlar, çok lezzetli oldu gerçekten. Kıtırlığını da şöyle kırıyorum bakın. Kıtır kıtır. Harika oldu. Herkesin hayır diyemeyeceği bir lezzet. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.